YouTube girişi yapmadın. Selam YouTube. Bugün Amanita Design'ın e, bir oyununu oynuyorum. <laughs> Çakıl mı diyoruz? Ne diyoruz bu oyuna? <laughs> Garip e, telaffuzu olan. Chunkle, Chuckle, Chuchel, Churchill. E, bunu oynadıktan sonra galiba Amanita Design'ın e, sunulmuş bütün oyunlarını bitirmiş bulunacağım. Oldu mu? Şu, şunu uyandırmam lazım. Uykusu ağır ama. Botanikulu müzikleri var. Terlik fırlattı. Evet, uyandırdık. Kirazı. Karakter bana çok benziyor ya tavır olarak. Sinirim bozuldu.
Boyumuz yetmiyor. Lanet olsun. Aa, bu tam şerefsiz ya. Oyun öğretici kısmı geçti bence. <laughs> Bir konuşalım insan gibi. Birader bak, kirazım içine düştü. Ne olur kirazımı ver. Biraderin I Q'su düşük ama. Biraderin kafa çalışmıyor yani. Şunu mu kullan? Evet, dur şunu bir kullanalım. Evet evet, puzzle. Puzzle mantığı var. Hadi bakalım. Korkuyorum şu an oyundan. Çünkü yani çok kolay başlayıp inanılmaz yerlere gidebiliyor bu firmanın oyunları. Şundan bir yardım istesek.
Aa, gerektiğinde işbirliği yapabiliyoruz. Güzel. Umutsuzdum ama. <laughs> Çıkarabilecek mi? Evet, çıkardı, güzel. Bir daha. Bundan yardım isteyelim. Güzel. Şimdi atlasak. Evet. <laughs> Şerefsiz ya. Evet, rakibimiz var, fena. Baksana. Karakterin sinirlenme şeyi aynı benim gibi ya. O yüzden çok ısındım. Yine şunu mu kullanacağız? <laughs> Olmadı. Hayır ya. Ya şerefsizin. Nasıl ilerleyecek bakalım.
Hayda. Abi çok zor bura. Çok zor bura. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Geri gitme, razıyım. Haydi. Hayır. Ay hayır. Ay çok tepeye de çıkmamam <laughs> lazımmış ya. Hayır. Kaosun ortasındayım resmen. Çok hoş gerçekten. <gasps> Başa döndürdü şerefsiz. Ha iyi. Burası altta mı? Hayır. Hayır. <laughs> Bak şunun iyi de. Güzel. Şuradan atacak yine. Tamam. Hı. Abi uzaya çıktık. Çok güzel ya. Kesin başımıza gelir zaten böyle bir şey günlük hayatta da. Çalı çırpıya tutunup uzayda filan seyreyleyebiliriz yani. Olabilir. Why not? Ah!
Çok hoş. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlıydı. Benim o, bırak. Şerefsiz. Bırak. Benim ulan benim. Bıraksana. Çok hoş. Ulan kaçsanıza. Daha ne kadar saçmalayacaklar acaba? Tamam, şuradaki kolu çevirelim. Güç yetmedi. Okey. Buraya gelelim. Aa, merhaba. Bir güler yüz gösterelim de. Aa, gitti. Machineryum'daki gibi. Machineryum'daki gibi oyun içinde oyun oynayacağız yine. Hadi bakalım. Ee? Hmm, tamam şimdi. Tamam şimdi çözdüm biraz bence. Hayır, yeşil istiyorum. Bir yeşil alamadım ya. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Denk getirmek çok zor.
Ee, çok hoş. Bir daha. Ya. <laughs> Abi nasıl kaçırıyorum ya? Çok hoş. Hayır. Hayır. O zorluyor ha. Çok hoş. Hadi. Zıpladım ama ben. Var mı? Bir daha. Hayır. Çok hoş. Aa, bitti mi? Madalya kazandım. Ne mana acaba? Pac-Man oynayacağız. Oley! Kirazları yiyebiliyor sadece. Çok tatlı. Hayır. <laughs> Çok çabuk öldüm. Şerefsiz hemen döndü ama ya.
İlla benim buraya mı girmem gerekiyor? Müzikler süper ya. Hayır. Bitmemiş. Ortadaki kirazı yiyince ne oluyor acaba? Hayır. <laughs> Tost oldum. <laughs> İyi bari hemen öldürmüyormuş. Şu ortadaki kirazı yiyeceğim. Aa, şahane. Hayır. Peşimde dolanıyorlar ya. Kardeşim. Geçtik. Şu kirazı yiyeyim. Güzel. Burada bayağı bir şey var yalnız ya. Hayır. Bölüm zor yalnız ya. Şu arayı dereyi bitireyim de. Evet, en azından ortamı bir temizledik.
Hayır. Şu harflerin içi zor. Bölüme bak abi, bu kadar zorlamanız gerekiyor muydu gerçekten ya? Şunları biraz bir temizleyeyim. Hüzün şov. Ya yetmedi. Dört tane kiraz kaldı. Hemen topuk topuk topuk. Sonunda bayağı zorladı. <laughs> Evet, bir tane görev kaldı. Bakalım o ne? Tetris. Ya. Bakalım nasıl olacak? Evet, altında kalmamam gerekiyormuş. Ha, iyi zıplıyormuşum. Şöyle kendimizi bir sağlam alalım.
Ay zor yırttım. Abi. Bu ne? Çok hoş. Abi artık. Abi ya <laughs> öldüm ya. Bu ne? Neydi bu ya? E tamam var bende. Aldım ya. <laughs> AIDS. Şu kol kaslarına bak. Kaslarıma yakından bakmak ister misin Tuğçe? <laughs> Ya abi yeter artık ya.